Ahmet Cem Ersever'in 4 Kasım 1993 tarihinde Ankara'nın Elmadağ ilçesinde cesedi bulunduğunda haberi duyuran Milliyet Gazetesi tarafından atılan bu başlık belki de onu ve olayı en sade, en vurucu şekilde anlatıyordu. Ahmet Cem Ersever hakkında çok şey yazıldı, çizildi, anlatıldı. Bunların çoğu art niyetli bir amaca yönelik anlatımlar ve dedikodulardan ibaretti. Ahmet Cem Ersever'i 90'ların Güneydoğusunu bilmeyen kişilerin bugün yazdıklarının hiçbir kıymeti harbiyesi olmadığını baştan söylemeliyim. Size bu videoda açık kaynaklarda çok da geçmeyen bilgileri ve bazı yorumları vererek finalde kendi sonucunuzu size bırakacağım. Ahmet Cem Ersever kimdi? Ahmet Cem Ersever, TED Ankara Koleji mezunu iyi eğitimli bir subaydı. Babasının da subay olması kuşkusuz ki bu kendini yetiştirmişliğin ve iyi eğitiminin altında yatan ana nedenlerden birisiydi. Tüm bunların yanında Ersever'in gözü karaydı. Atatürk ilke ve inkılaplarına sıkı sıkıya bağlı milliyetçi bir yapısı vardı. Henüz 18 yaşındayken ekranda gördüğünüz Milli Ülkü dergisini çıkaran ekipte yer alıyordu. İlk gençlik yıllarında girdiği Harp Okulu'ndan 1972'de mezun oldu. Ersever eğitiminin ve yetişmişliğinin hakkını vererek farklı bir portre çiziyordu. Kaçakçılığın takibi, istihbarat ve terörle mücadele alanlarına meraklıydı. Saydığım bu üç alanda da etkili ve başarılıydı. Bugün kudretli, tanınmış, makam sahibi, ekran sahibi devre arkadaşlarının birçoğunun adı sanı bilinmezken Ersever Jandarma Teşkilatı'nda, silahlı kuvvetlerde, Güneydoğu'da ve Irak'ın kuzeyinde tanınan, bilinen binbaşı rütbesindeyken dönemin başbakanına evinde 1,5 saat terörle mücadele konusunda briefing veren çok etkin bir subaydı. 90'lı yıllarda icra edilen birçok sınır ötesi operasyonun planlama, hedeflerin belirlenmesi ve bölgenin harekata hazırlanması safhalarında aktif rol almıştı. Harekat bölgeleri ile ilgili oluşturulan birçok bilgi ve belgede Ersever imzası vardı. Türk devletine ait unsurların bulunduğu Irak kuzeyine bu unsurların birçoğunun sokulmasına en aktif rol alanlardan birisi kuşkusuz Ersever'di. Özellikle Zaho ve çevresinin sorumluluğu Ersever'deydi. 2015 yılında Zaho'da görevli bir Türk askeri yerel unsurlardan birisine Ersever'i sorduğunda şu yanıtı almıştı. Hatırlarım onu. Hatta onu burada çoğu kişi hatırlar, unutmaz. Sürekli gelirdi ama çok kalmazdı. Sınır hattında veya Irak tarafında her an her yerde karşımıza çıkardı. Bugün burada, Zaho'da, yarın Süleymaniye'de, Talabani'nin evinde, bir sonraki gün Selahattin'de Barzani ile görüşmede, diğer gün Silopi'de. O hem bölgeye hem PKK'ya çok hakimdi. Güçlüydü ama bu güç onu daha sonra yanlışlara götürdü. Siz ne düşünürsünüz bilemem ama benim görüşüm bu. Son cümle 25 yıl sonra dahi Ersever etkisine kanıt niteliğindeydi. 25 yıl sonra Ersever'i tanıyan bir askerin onu sorması bu Kürdistan destekçisi yerel unsuru tedirgin etmişti. Ve bu askerin Ersever ile ilgili görüşlerini, onu ne kadar tanıdığını ve sahiplendiğini öğrenmek istemiş, öğrenemedikçe de tedirginliği artmıştı.
Ersever'in 90'lı yıllarda PKK'nın bulunduğu her yerde müthiş bir istihbarat ağı vardı. Bu ağ ve sistem Irak kuzeyinde de etkindi. Örnek verecek olursak dönemin Jandarma Genel Komutanı Eşref Bitlis Paşa'nın şöyle bir tespiti vardı. Barzani'ye dikkat etmek, hakim olmak gerekir. Talabani'nin ise çayına kaç şeker attığını bilmek gerekir. Burada Barzani'nin Türkiye için tehlikeli olduğu, Talabani'nin ise çok daha tehlikeli olduğu vurgulanmıştır. O dönem bu tespiti yapmayı sağlayan bilgi ve emareleri kimin temin ederek ilgili yerlere sunduğunu tahmin etmek zor değildir. Ersever terörle mücadeleye tüm benliğini ve her şeyini vermişti. Deyim yerinde ise kendini adamıştı. Dağda geziyor, istihbarat topluyor, sınır ötesine geçiyor, nokta operasyonlara katılıyor ve bunları ilgili yerlere aktarıyordu. Tüm bunları Diyarbakır merkezli olarak yapıyor, zamanı, günleri yollarda geçiyor. Buna rağmen bunlarla yetinmeyip bir de Ahmet Demir Müstehar adıyla PKK ve Öcalan'ın gerçek yüzünü özellikle bölge halkına anlatmak maksadıyla Kürtler, PKK ve Öcalan kitabını yazıyordu. Ve onun yazdığı bu kitap o dönemde Öcalan'ın ve PKK'nın gerçek yüzünün görülmesi maksadıyla devlet eliyle köylere, gençlere, bölge halkına dağıtılıyordu. Ersever farklı bir subaydı ifadesi basit ama altında derin anlamlar barındıran bir ifade aslında. Ersever, tüm bu fedakar ve adanmış hikayesine rağmen bazı konularda mevcut mücadele yöntemlerinin ve tutumlarının yanlış olduğunu belirtiyor ve düzeltilmesini talep ediyordu. Bunlara birazdan detaylı olarak değineceğim. Bu eleştirel tutumun dikkate alınmamasının üzerine 1993 yılı Mart ayında Eşref Bitlis'in beklenmeyen ölümü eklenince 93 yılı Mayıs ayında Türk Silahlı Kuvvetleri'nden istifa etti. Ersever istifa ettiği dönemde kendisine ömür boyu yetecek itibara sahipti. Bugün ölümünün üzerinden 30 yıl geçmiş olmasına ve tüm algı operasyonlarına rağmen geniş kitlelerce sevilmesi bunun ispatı niteliğindedir. İstifa etmeseydi muhtemelen hala güçlü ve iyi bir konumda yaşıyor olacaktı. Fakat en başta söylediğim gibi Ersever farklıydı ve gözü karaydı. Şimdi size önce kendi sesinden Binbaşı Ersever'in tespitlerini ve öngörülerini dinleteceğim. Sonra da dinlediklerimizin doğru olup olmadığını değerlendireceğiz.
Sayın Cumhurbaşkanı'yla benim başbakan olmadan önce 1,5 saatlik kendi evinde bir görüşmem oldu. Evet. Yönetimin yanlış olduğu, tedbirlerin yanlış olduğu konusunda bazı konuşmalarım oldu. Ve gidişatın iyi olmadığı konusunda bazı şeyleri kendisine ben ifade ettim. PKK faaliyetini durdurmak için uygulanan politika tamamıyla yanlıştır. Ortada hala bir strateji yoktur.
Bu olaylar içerisinde devlet artık yenilmiş midir sizin görüşünüze göre? Siz öyle mi düşünüyorsunuz?
Şimdi ne yapılmak isteyen, devletin ne yapmak istediğine bağlı. Meselenin özüne inmek lazım. Bu olay ne? Önce bu olay bir adını koysun devlet. Bu nedir?
Bana göre PKK olayı ayrıdır, Kürt olayı çok ayrı.
Ama bunu söyleyenler de var devletin içerisinde.
Var da bir şey yapamıyorlar. Zamanında doğru söyleyenler 9 köyden kovulmuştur. Ben şiddetli olur demiyorum zaten.
Yani sanki sizin sanki şöyle anladım ben, yani daha fazla şiddet kullanmadığı için belki.
Hayır, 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 yanlış anlaşılmasın. Hayır. Kesinlikle, kesinlikle. Hayır, hayır, hayır. Öyle bir şey yok. Bakın.
O şiddet sorularınıza cevap veriyor yani.
Şiddet sorularına ben cevap vermek istedim. O şekilde konuştum. Şimdi bakın.
Hayır, ben yani sizin o açıklamanızdan da biraz şöyle anladım. Yani devlet bu meselede yeteri kadar organize bir şiddet kullanmadığı için bu durumlar ortaya çıktı.
Devlet yetersizdir diyorum. Ama şiddet kullanmadığı içindir demiyorum.
Anladım.
Şiddet kullanırsa en büyük hatayı yapmış olur. Celal Talabani bana göre sahtekarın biridir. Kişisel kanaatim. 1934 yılında Süleymaniye'de doğmuş. Bunları biliyorsunuz da ben yine söylemek istiyorum. Bağdat Hukuk Fakültesinden mezun olmuş. 50'li yıllarda Irak Komünist Partisi içerisinde yer almış. 1958 yılında askeri darbeden sonra Irak'ta Kürtlere tanınan kısmi serbestlik ortamında Molla Mustafa Barzani'nin Irak'a dönmesi üzerine KDP içerisinde yer almış. 1964 yılında da Barzani'ye karşı sol muhalefeti temsil etmiş. O dönemde bağnaz bir Sovyet yanlısı olarak KDP'yi gericilikle suçlamış. 1966 yılında da Irak yönetiminin yanında yer almış. Uzun yıllar Irak yönetimiyle işbirliği yapan Celal Talabani 1970'te Barzani ile Irak yönetiminin anlaşması üzerine tekrar KDP'ye geçmiş. 1974 yılına kadar KDP'nin Orta Doğu temsilcisi olarak Beyrut'ta yaşamış. İşte PKK'yı zaten esas yerleştirme dönemleri o yıllardır. Yani yerini yapma, hafıza esasa hazırlama dönemi o dönemlerdir. 1975 Barzani'nin yenilgisi üzerine Saddam Hüseyin'in demir yumruğunu selamlarım başlıklı bir bildiri yayınlamış. Meşhurdur bu Kürtlerde. Yeniden Irak yönetiminin saflarında yer almış. 1970'li yıllara kadar Sovyetçi olan Celal Talabani 1970'lerde Çin ve Mao hayranı olmuş. 1975'lerde Latin Amerika gerillacılığının savunuculuğunu yapmış. 80'lerde Avrupa Sosyal Demokratlığı, Avrupa Sosyalizmini savunmuş. 1990'larda da yeni dünya düzeninin propagandistliğini üstlenmiş durumda şu anda. Kürtçü faaliyetler içinde değişik dönemlerde değişik misyonlar üstlenmiş. İlişkilerini bu yönde geliştirmiş. Bu ilişkilere bağlı olarak değişik dönemlerde değişik güçlerin hizmetinde olmuş birisi. Bu anlayışını da politikanın gerektirdiği manevralar olarak savunmuş daima.
İstikrarlı olarak bağlı kaldığı bir kuvvet.
Yok, yok. İstikrarlı olarak bağlı kaldığı bir tek kişi var, kişi ve kuruluş var. O da kendisi, Celal Talabani.
Şey değil mi? Entelijans servis.
Yok, yok, yok. Servis bağlantısı değil bu. Bu adamın yaptığı. Ama dediğinizde haklısınız. Şunu da diyebilirim. Sözün başına dönelim yani. İngiliz istihbaratına bağlayarak.
Daha doğrusu belki de haksız mıydı? Onlar ne derse onu yapmış bir yerde.
Yani o değişmiyor mu acaba? Oraya mı bağlı sürekli?
Olabilir. Onu kendisi, o muhterem zat bilebilir. Celal Talabani düşünce ve eylemde sık sık yön ve menzil değiştirmesiyle tanınmaktadır. Rusya'dan Çin'e, Küba'dan İngiltere'ye, Washington'a kadar her türlü tezgahtan geçmiş durumda. Kimin emrinde, kimin adına hareket ettiği, bugün hangi misyonun temsilcisi olduğu bir sır durumunda. Celal Talabani davranış ve düşünceleriyle siyaset literatürüne siyasi işportacı terimini kazanan bir kişi olarak da geçebilir yani. Kurtaracak kişi olarak değerlendirilen Celal Talabani, Orta Doğu'daki bölücü faaliyetlere yüksek manevra gücü kazandırmada kullanılan bir maşadan başka bir şey değil.
Kayıtla ilgili değerlendirmeye geçmeden önce Ersever'in istifa nedenlerinden başlıcasının mücadeleye yönelik eleştirileri olduğunu söylemiştim. Özal'ın bölücübaşı Öcalan ile aracılarla haberleşmesinin katiyen yanlış olduğunu ve bu yolun çıkmaz sokak olduğunu düşünüyor, açıkça ifade ediyordu. Fayda etmediğini gördüğü için istifa yolunu seçti. Sonunda Ersever haklı çıktı. 1993 yılının Mayıs ayında sözde ateşkes döneminde PKK'lı militanlar Bingöl'de 33 silahsız askeri kurşuna dizerek şehit etti. Dinlediğimiz kaydın başında Ersever şöyle diyor. Meselenin ne olduğuna hala karar verilebilmiş değildir. PKK sorunu mu veya terör sorunu mu, Kürt sorunu mu? Maalesef 1993'ten bugüne kadar durum aynıdır. 2009'da Kürt sorununun kabulüyle başlayan çözüm sürecinin nelere mal olarak sonunun nereye vardığını hep beraber yaşayarak gördük. Daha birkaç gün önce ülkeyi yönetmeye talip olan en güçlü adaylardan birisi de PKK'nın siyasal uzantısının ayağına giderek tekrar Kürt sorunu saçmalığını gündeme getirdi. Ersever haklı çıkmıştı. Haklı çıkmaya da halen devam ediyor. Yine kaydın devamında Ersever emperyalizmin Orta Doğu'da kendi kontrolünde bir Kürt devleti kurmak istediğini, bunun ilk aşamasının mecburiyetten Irak'la başladığını, imkan bulunursa Türkiye ve İran'la hatta Suriye ile devam edeceğini öngörüyor. Ve Ersever burada da haklı çıkıyor. Aynen başta söylediği gibi mecburen Irak'ta başlayan süreç Türkiye ve İran'ın duruşunun kırılamaması nedeniyle Suriye'de devam ediyor. Kaydın devamında Ersever Celal Talabani'ye özel önem vererek uzunca süre anlatıyor. Bu kısımda her Türk milliyetçisi ve Atatürkçüsü gibi Talabani'den nefret ettiğini anlayabiliyoruz. Ve anlatımının sonunda Celal Talabani'nin siyasi işportacı olduğundan bahsederek kesinlikle güvenilmez olduğunu, Türkiye Cumhuriyeti için büyük tehdit olduğunu, dikkat edilmesi gerektiğini, çok fazla irtibat kurulmaması gerektiğini ifade ediyor.
Hatırlarsanız Ersever'in istifasında mücadele ile ilgili eleştirilerinin ve Eşref Bitlis Paşa'nın ölümünün etkisinden bahsetmiştim. Bu mücadele eleştirisinin büyük kısmı 1992'de yapılan sınır ötesi harekata dairdir. Ersever, Mesut Barzani ve özellikle Celal Talabani ile Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak fazlaca diyalog kurmayı doğru bulmuyordu. Bunun gerekçesi de kendi vatandaşın olan bir grup ile arandaki meselenin çözümünde her ne kadar sorunlu grup ile aynı etnik kökene sahip olsa ve senin yanındaymış görüntüsü verse dahi başka ülke içindeki aktörleri yani Barzani ve Talabani'yi bu kadar diyaloğa değer bulmayı yanlış buluyordu. Ersever bu fikrinde de sonuna kadar haklıydı. Çünkü bu tutum Barzani ve Talabani'yi meselenin çözüm için bir tarafı yaparak Türkiye içindeki konumlarının güçlenmesini sağlıyordu. Bu yanlışlardan fırsat bulan Talabani ve peşmergeleri hem 1992 Ekim'inde yapılan harekatta hem de daha sonrasında defalarca Türkiye'ye ihanet ettiler. PKK ile mücadele ediyormuş görüntüsü vererek Türkiye'den nemalandılar. Talabani'nin tek hakimi olduğu Süleymaniye kentinde düzmece bir haberle organize edilen bir tertiple 3 Temmuz 2003 tarihinde Talabani peşmergelerinin de bulunduğu ortamda Amerikan askerleri tarafından Türk askerlerinin başına çuval geçirildi. Olayı fotoğraflayarak dünyaya servis eden Talabani peşmergeleriydi. Celal Talabani 2007'de Dağlıca baskını sonrasında Türkiye'nin sınır ötesi harekatı gündemdeyken sözde Kürdistan'dan Türkiye'ye bir Kürt kedisini bile vermeyiz diyecek kadar ileri gitti. Yüzlerce olay yazabilirim ama bitiriyorum. Daha geçen hafta Suriye PKK'sı YPG'lileri taşıyan helikopter Duhok yakınlarında düştü. Türk SİHA'larından YPG'lileri kaçırmak için bu teröristleri helikopterlerle taşıyan yine Talabani güçleriydi. Ersever yine haklı çıkmıştı. Bana göre Soner Yalçın bu videodan sonra yeni bir kitap yazmalı ve adını da Binbaşı Ersever'in öngörüleri koyarak yayınlamalı. Bence yapmaz. Çünkü yazdığı ilk kitapta ısrarla şiddetten bahsetmiyorum diyen Ersever, yazar tarafından şiddet yanlısı gösterilmiş, sorular hep oraya yönelik olmuştur. Burada Ersever'i karalayanların çoğu zaman hiç ama hiç değinmediği bir noktaya da dikkati çekmek istiyorum. Anlattığımız ve Ersever'in kendini adayarak mücadele ettiği dönemde Güneydoğu'da hangi olaylar yaşandı? Yüzlerce eylem ve saldırıdan sadece en önemlilerini sayacak olursak. 15 Mayıs 1992 Şırnak Taşdelen Karakol Baskını. Bu baskın 600 terörist tarafından yapılmış, video kaydı alınarak teröristlerce yayınlanmıştır ve bu baskında 27 şehidimiz vardır. 30 Ağustos 1992 Şemdinli Alan Karakol Baskını 20 er şehit. 13 Eylül 1992 Şemdinli Aktütün Karakol Baskını 25 şehit. 29 Eylül 1992 Şemdinli Derecik Karakol Baskını 28 şehit. 21 Mart 1992 Cizre Nevruz olayları ve PKK'nın ayaklanma girişimi. Ağustos 1992 Şırnak Merkez Topyekün ayaklanma girişimi.
Başta dediğim gibi Ersever'in görev yaptığı dönemde şehirler arası yollarda güvenle seyahat etmek bile imkansızdı. Acaba bahse konu yazarlar bu PKK şiddeti ve terörizmini kaç kişiye sorabilmiş ve eleştirebilmişti? Ersever onların kendisine karşı tüm ön yargısına istinaden bilerek onlara konuşmayı tercih etmişti. Basına konuşmasının başını belaya sokacağını elbette biliyordu. Fakat gözü karaydı. Bu anlatacağım çok az bilinir. Ersever Diyarbakır'dayken Fethullahçıları da araştırıyordu ve bu Fethullahçılar tarafından öğrenilmişti. Öyle ki Ersever'in Cebeci şehitliğindeki mezarıyla bile uğraşarak en güçlü oldukları dönemde medyadaki tüm güçleriyle Ersever'in mezarını şehitlikten naklettirmek için kara propaganda yaptılar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde Ahmet Cem Ersever gibi subayların düşmanı hiç bitmez, bitmeyecek. Emekli olduktan sonra aldığı arabasını parasızlıktan satmaya çalışan Ersever'in öldükten sonra Güneydoğu'da kaçakçılık yaptığı ve de mafyatik ilişkileri olduğu yazılıyordu. Basit bir basın yayın ofisini ayakta tutamayan, arabasını satmaya çalışan Ersever büyük kaçakçıydı. Yersen. Ahmet Cem Ersever'in benim gözümden özeti budur. PKK ile mücadelede bir efsanedir. Kendisini bu yola adamış eğitimli, cesur, Atatürkçü, milliyetçi, öngörü sahibi, olayları doğru analiz edebilen şerefli bir Türk subayıdır.